Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız BMW 5 535 dizel. Bu aracımızdaki sorun geldiği zamanlar kontağı açtığımız zamanlar silecek sürekli çalışıyordu. Artı sinyal kolu, sinyaller vesaire çalışmıyordu bu araçta. Ondan sonra tabii ki bu araçlardan uğraşanlar bilir. Sinyal kolu komple fişleri falan sökük olduğu zaman ya da arızalı olduğu zaman bu şekilde de sürekli çalışabiliyor. Kontağı açtığımız zaman silecekler. Fakat bugünkü bulduğumuz arıza sigortanın atık olduğu. Şu sigortanın atık olduğu. Bu sigorta atık olduğu zamanlarda sürekli çalışıyor. Bu sigortanın yeri de şurada. Şöyle göstereyim size. Bu sigortanın yeri de hemen 1, 2, 3. şu 5 amper sigorta. Görebiliyor muyuz? Şu 5 amper sigortamız. Sigortamız atıktı. Sigortamızı taktık. Ondan sonra sileceklerimiz sustu. Sinyallerimiz falan çalışmaya başladı.